Efendim merhabalar. İran'da sular durulmuyor, karışıklıklar devam ediyor. Birçok şehirde polisler göstericilere mani olamıyor. Bu durum nereye gidebilir ve buradan Türkiye'nin çıkartması gereken dersler neler? Ve İran ve protestocular gibi farklı iki kutuba Türkiye'deki farklı aktörler hangi zaviyeden, hangi noktadan bakıyorlar? Bunları özetlemeye çalışacağım. Avrasyacıların tutumu, ulusalcıların tutumu, iktidarın tutumu, Türkiye'deki laiklikle ön plana söylem çıkartan ama dış politikaya gelince Amerikan karşıtlığı üstünden farklı roller bürünmeye çalışan bu grupları kastediyorum. Onların tutumlarını yorumlamaya çalışacağım ve yöneylem e, Cumhurbaşkanı adayların yarışı üstüne bazı araştırmalar yapmış. Onları yorumlayacağım. Tamamını özetliyorum. Mehsa Emini'ye ahlak polisi denilen ahlaksızların yaptığı ağır saldırıdan sonra kızcağız hayatını kaybetti. İran rejiminden halkın çok büyük bir kısmı hoşnut değil. Büyük bir propaganda ile yoğrulmalarına rağmen hoşnut değiller. Aslında İran rejimini İranlıların çok ciddi bir kısmı kabul etmiyor ama orada çok ciddi bir korku var. Yani otoriter rejimlerde arkadaşlar çift kimlikli, çift kişilikli olursunuz. Baskıdan korktuğunuz için inanmadığınız şekilde ibadet edersiniz, inanmadığınız şekilde konuşursunuz. Çift kişiliğiniz, çift kimliğiniz olur. Bir tanesi pazar kahvaltılarında güvendiğiniz eşinizle, ahbabınızla konuşurken gerçek kimliğinizdir. Diğeri ise kamusal alana çıktığınızda inanmadığınız ve rejim yanlısıymış gibi yaşamak zorunda olduğunuz bir rejim. Bu insanı yorar, bu insanı kirletir, bu insanın moralini bozar, demoralize eder. Neden? İnsanın inanmadığı gibi yaşamak zorunda olduğu senelerde zaman içinde yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Bu kahredici bir süreçtir. Çocuklarınız rejimin okullarına gitmek zorunda olduğu için endoktrine edilirler. Siz onları kendi tarafınıza çekmeye bile cesaret edemezsiniz. Çocuk ağzından bir şey kaçırır diye. Ben Türkiye'nin Orta Doğu'da dış politikası, imajı nasıl algılanıyor diye beş sene sahada çalıştım. İşte İran asistan arkadaşlarımızla, hoca arkadaşlarımızla ve öğrencilerimizle birlikte çok keyifli bir proje yapıyorduk. İşte on farklı ülkede Türk dış politikası nasıl algılanıyor diye elitler üstünde bir araştırma yapıyorduk ve projemizi tamamlayamadığımız, yeterince yanıt alamadığımız, sorduğumuz sorulara yorum elde edemediğimiz, böyle gerçekten Sedat Peker tabiriyle tırnakla kopartır gibi Yolar gibi böyle yanıt almaya çalışıyorduk ve tamamlayamadığımız, istediğimiz ölçülere ulaşamadığımız her sene tek bir ülke oluyordu. Evet, İran. Öyle bir korku var ki insanlar fikirlerini beyan etmekten endişe ediyorlar. Bilim adamları, gazeteciler, iş adamları, bürokratlar, hiç kimse konuşamıyor. Lanet olsun. Böyle bir ülkede yaşamak, böyle bir ülkede yaşamak zorunda kalmak ne kadar dramatik değil mi? Türkiye'nin buradan çıkartması gereken sonuç şu. Otoriter rejimleri tolere etmeyin. Bakın İran gibi dünyanın en büyük doğal gaz rezervlerine, en önemli petrol rezervlerine sahip olan bir ülke açlık, sefalet içinde yaşıyor. Halkı neredeyse açlık seviyesinde gününü kapatmak zorunda kalıyor. Teknolojisi yok, sanayisi yok, altyapısı yok, ülke pislik içinde, zenginlik üstünde ama ambargolardan dolayı rejim kendini diri tutabilmek için işte o Amerikan karşıtlığı vesaire söylemi sürekli zinde tutabilmek için, insanları korkutabilmek için, onu kendi eteğinin altında toplayabilmek için hep aynı bağnaz taktikler. Bakın tüm otoriter rejimlerde bu fotoğrafı görüyorsunuz. Olaylar patlak vermeye başladığında, yani Mehsa Emini öldürüldükten sonra sokaklar karışmaya başladığında şu soruyu sordum. Çok basit bir soru. Bakın dedim, beni şaşırtmayacaklar. Türkiye'de laiklikle ön plana çıkan ulusalcılar, Avrasyacılar, burada laiklik kimliklerini sorgulamıyorum. Burada sorguladığım siyasi duruşları, ulusalcılar ve Avrasyacılar yarın Amerikan karşıtlığı üstünden başörtüsü mücadelesi veren, özgürlük mücadelesi veren kadınları değil de, işte başlarının açık olarak aslında başörtüsü mücadelesi doğru bir kavram değil. Özgürlükleri için mücadele veren kadınları değil de rejimi savunacaklar Amerikan karşıtlığı üstünden. Beni hiç yanıltmadılar. Şimdi isimlerini burada söylemeyeceğim ama neredeyse tamamına yakını çıktı. İran'daki rejim devrilirse bundan kim mutlu olur? Bu kime yarar? Kimin umurunda? Artı bu sizin komple teorilerinizde açıklanabilecek bir şey değil. Yani İran'da rejim değişir, normalleşir, daha demokratik, daha hesap verebilen bir rejim inşa ederse hemen gidip Amerikan'a uşak mı olacaklar? Bunlar insanların akıllarıyla dalga geçiyorlar. Oradaki özgürlük savaşçısı, canlarını ortaya koyarak sokağa çıkan insanlara bile sahip çıkamayacak kadar pusulalarını yitirmiş insan. Daha derinlemesine analiz yapmayacağım. Gündemimiz o değil. Protestocular rejime karşı kafa tutuyorlar. Herkes buna karşı çıkabilir. Bakın Türkiye'deki İslamcılar karşı çıktığında bu kadar köpürmem. Derim ki aynı yolun yolcusu, aynı otoriter rejim, aynı bağnazlık. Ama içerideki laiklik kimliğiyle ulusalcı ve Avrasyacıların dışarıya bunu değil de Amerikan karşıtlığı üstünden İran rejiminin ayakta durması için propaganda yapmalarını hazmedemem. Bu hazmedilebilecek bir şey değil. Bir de ey kararsızlar, şu fotoğrafa bir bakın. Yakanızı paçanızı otoriter bir rejime kaybettiğiniz zaman kısa bir süre sonra bir daha seçimlerin vuku bulmadığı, geri dönüşün ancak ve ancak bir karşı devrimle, yani kan dökerek, gençleri orduya karşı kırdırarak, büyük kayıplar vererek yapabileceğiniz bir ülkeye gitmeden el frenini çekmeniz gerekiyor. Onun için şunu söylüyorum. Ortak aday kim olursa olsun bu rejimin kapaklarını o otoriter ve despot aktörlerin suratına kapatıp kendi yolunuzu inşa edebileceğiniz, çift kişilikli ve kişiliksiz bir şekilde yaşamayacağınız özgür, demokrat ama ileride müreffeh de olabileceğiniz bir rejime e, dümeni kırmanız gerekiyor. Böyle yapmazsanız ne olur? Çok basit. İran'da göremiyorsanız gözlerinizi Rusya'ya çevirin, Putin'in sokaklarına bakın. Garip Gureba'nın çocuklarını cepheye sürdü. İnanmadıkları bir savaşta onları savaştırdı. Binlerce asker kaybetti. İşte otuz milyonluk Ukrayna karşısında yerlerde sürünüyor ordusu. Şimdi ordu tükendiği için genel kısıtlı seferberlik ilan etti. Yani silah altına alınabilecek herkesi restoranlardan, sokaklardan toplayıp cepheye sürecek. Neden? Şundan dolayı, kendi koltuğunu kurtarabilmek için. Oradan bir zafer çıkartmak zorunda. O ülkeyi komple katletmek zorunda. Ukrayna bataklığına girdi, çıkamıyor, bir zafer elde edemeyecek, ordusu dökülüyor. Ukrayna işte gelişmiş demokrasilerden aldığı silah yardımıyla koskoca Rus ordusunu, Kızıl Ordu'yu demiyorum bakın, Rus ordusunu darmadağın etti, perişan etti. Kadın, çoluk çocuk ülkeleriyle özgürlükleri için savaşıyorlar. Dalga geçtikleri bir aktör devlet başkanının komutanlığında savaşıyorlar. Hiçbir şey göremiyorsanız Putin'in sokaklarına bakın. Şimdi Rusya'da da şey başlamış, sokak gösterileri. Ya ne kadar geç değil mi? Bir otoriter rejime karşı direnmezseniz, onun ahmaklıklarına karşı koymazsanız iş size de gelir. Bakın, paranızı çalan, şunu unutmayın, hayatınızı da çalar. İş oraya gelirse, sizi yakalarsa sizi, yakalayamazsa çocuğunuzu cepheye gönderir. Onun orada ölmesini sağlar, kendi koltuğunu oradan milliyetçilik rüzgarlarıyla kurtarmaya çalışır. Getirir çocuğunuzun tabutunu, bir de böyle elini üstüne koyarak bir de propaganda yapar. Oradan da işte savaş, milliyetçilik, kan üstüne bir de propaganda yapar. Bir de ölüsünden çocuğunuzu, ölüsünden bir de oy devşirir, oy sızdırmaya çalışır, böyle sıkarak oradan onu emmeye çalışır. Tıpkı bir yarasa gibi tabuta yapışır böyle. İşte otoriter rejimler böyledir. Otoriter rejimlere kolunuzu kanadınızı kaptırdığınızda şunu unutmayın. Para çalan oy da çalar. Oy çalan hayatınızı da çalar. Onun için hani işte sosyal medyaya yansımış diye bir dönem.
Ne var canım işte ben de vergi vermiyorum, ben de çalıyorum. Ne oluyormuş çaldıysa, herkes çalmıyor. Değil, değil, öyle değil. Eskiden Türkiye'de ihalelerden siyasetçiler böyle bir iki daire kendine yapacak kadar Erdoğan'ın işte il başkanları kadar, ilçe başkanları kadar falan çalıyorlardı. En büyük politikacılar. Şimdi öyle değil. Gelinen noktada otoriterlik o kadar üst seviyede ki bu kadar büyük para çalanlar, bu kadar büyük suçlara batanlar oylarınızı da çalarlar, çocuklarınızın hayatını da çalarlar, çocuklarınızın birkaç nesil geleceğini de çalarlar. Bunlarda acıma, merhamet olmaz. Peki Rusya'dan ders çıkarmayacaksanız o zaman Avrupa'ya bir bakın. Otoriterler neler yapıyorlar? Bugün Sabah gazetesi ilk sayfada neredeyse tam sayfa ve başyazar yazısıyla destekli Cevheri Güven'in evini bulduk Babelhausen'de vesaire diye bir haber yapmışlar. Yani bu haberin haber değeri ne? Manşete çıkacak haber değeri ne? Burada açıkça şunu yapıyorlar. Sedat Peker'in bakın basın danışmanının olduğu iddia edilen çocuğu aldık. Saha temizliği yapıyoruz. İçeride medyayı susturduk. Dışarıdan yorum yapanları da tek tek susturacağız mesajı veriyorlar. Yani senin kimyanı bozarız. Nerede oturduğunu biliyoruz. Bak hedef gösteriyoruz seni diye hamle yapmaya çalışıyorlar. Hani buradan yorum yaparken bazen yorumların altına, videoların altına şey geliyor. Ya tabii yurt dışından konuşmak çok kolay diye. Despotlara karşı nereden konuşursanız konuşun öyle çok kolay değil. Hiçbir zaman kolay olmadı. Evet, görece olarak kolay. Özgür bir ülkede olan entelektüellerin Türkiye'deki demokrat, özgürlükçü ve çoğulcu gençlerin yüzü suyu hürmetine konuşmak gibi bir borcu var. Biz bu borcu ödemeye çalışıyoruz onlara. Onlar konuşamadığı için Türkiye'nin içinde hala kalmak zorunda kalan bizden çok da çok daha entelektüel, çok daha derin bilgilere, çok daha iyi altyapıya sahip tanıdığım dostlarım, arkadaşlarım var. Ama onların konuşamadığını biliyorum. İşte despot rejimler dünyanın neresine giderseniz gidin, dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar, etrafındaki insanları mutsuz edebilecek, onları tehdit edebilecek enstrümanları bulabilirler. Zira çok çok büyük paralara hükmediyorlar. Bakın Erdoğan rejimi gittikten sonra, seçimi kaybettikten sonra bile bile çok çok büyük paralarla yeni rejimin çok önemli aktörlerini satın alabilecek güçlere haizler. Bunu unutmamanız gerekiyor. Evet, Peker'in basın danışmanı olduğu iddia edilen genci getirdiler ama Soylu'nun ve A K P'li Saffet Sancaklı'nın oğlunun da işin içinde olduğu, Soylu'yla düzeltiyorum fotoğraf vermiş olan e, Thodex vurgununu yapan Fatih Özer aylardır Arnavutluk'ta ama onu getiremiyorlar. Buradaki mesaj adaleti yürütmek, hesap sormak ve adaleti işletmek değil. Seçim öncesi konuşabilen, despot rejime ayna tutabilen, oradaki önemli hadiseleri açıklayabilen, ifşa edebilen ya da Ülkenin gidişatı hakkında yorum yapabilen insanları susturabilmek, korkutabilmek. Peki gelelim Cumhurbaşkanlığı anketine. Yöneylem'in yaptığı ankette Mansur Yavaş Erdoğan'a karşı seçimi altmışa otuz neredeyse kazanıyor. yüzde ona yakın bir kararsız var. İmamoğlu elli üçe otuz yedi gibi, elli ikiye otuz yedi gibi kazanıyor. yüzde on bir gibi bir kararsız var. Kılıçdaroğlu'nun oy oranı Erdoğan'dan on puan daha fazla. kırk sekiz nokta yediye otuz sekiz. Kararsızlar birazcık artıyor. on üçe çıkıyor. Kılıçdaroğlu aday olduğunda Erdoğan otuz sekiz gibi alabiliyor. Kararsızlar yüzde on üçte kalıyor. Bu kararsızları eşit dağıttığımızda, oy oranlarına görece olarak dağıttığımızda şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Kılıçdaroğlu elli üç, elli dört, elli beşe kadar çıkabilir Erdoğan karşısında. Erdoğan da kırk dört kırk beşlere kadar çıkabilir. Yani fotoğraf şundan ibaret: Erdoğan tüm rakiplere karşı kaybediyor. Peki İran'dan çıkartılacak derslerdeki mesajlarıma katılıyor musunuz? Türkiye'deki ulusalcı, Avrasyacı, laik aktörlerin İran despot rejimine destek vermesini nasıl yorumluyorsunuz? Anti-Amerikancılıkla acaba içimizdeki bazı aktörler gerçekten aklını peynir ekmekle yedi diyebilir miyiz? Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.